Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber T S K B ve İttifak Holding'in yeni bir teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Teknik analizimize geçmeden önce bu anlattıklarım tamamı yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Öncelikle T S K B ile başlayacak olursak, geçen hafta içinde bir video paylaşımım olmuştu T S K B ile ilgili. Orada formasyonumuzu düzeltmiştik. Güzel bir kırılım olmuştu. Kırılımla beraber iki sıfır beşe gitmişti. Yeni bir formasyon çizimi yapmıştık ama üç gün önceki BIST yüzün genel düşüşünden sonra T S K B'de çok sert bir şekilde düştü. bir yetmiş yedi desteğine kadar geriledi. Hatta bir yetmiş yediyi de aşıp buradan bir yetmiş bir seviyelerine kadar da indiğini gördük dün itibariyle. Ama sonra iyi bir toplayışla kendini bir yetmiş yedinin üstüne attı. Bugünle beraber de o bir yetmiş yedilik desteği, destekten güç alarak yukarı yönlü de bir seksen beş bir seksen dörtlere doğru bir atak yaptıysa da gerileyerek bir seksen birde günü kapatmış bulunuyor. Şimdi burada formasyon olarak konuşacak olursak şu üst trend çizgimiz, formasyonun üst trend çizgisi hala geçerliliğini koruyor vaziyette. Bu, bunu hala baz alarak alt tarafı da bir yetmiş yedi olarak baz alarak daraltmasını bekleyeceğiz. Bir kırılımda yukarı yönlü bir hareket olabilir. Bunu söyleyeyim. Onun dışında hemen buradan hareketli ortalamalarımıza bakarak başlayalım. yüz günlük ortalama bir yetmiş altı seviyesine gelmiş bulunuyor. bir yetmiş yedi ile yüz günlük ortalama birleşince burada güzel bir desteğin olduğunu söyleyelim. Zaten bu desteğinin geri dönüşünü son iki günde iyi bir şekilde aldı T S K B. yirmi günlük ortalama ile elli günlük ortalama e, şu an aynı seviyede bir seksen sekizde. E, bir seksen beşe bugün denedi. bir seksen sekize bir deneyiş olursa ne olur? Yani burada bir direnç olabilir yani. Çünkü hem yirmi ve hem elli günlük ortalama ortalamalar kesişmiş durumda. Daha henüz öyle bir onayı almamış ama bunu da aklımızda bulunduralım. iki yüz günlük ortalama bir elli altı seviyesinde şu an. Şimdi şu eğer üç gün önceki düşüş olmasaydı bir doksan üç seviyesinde bir tutunma yaşanabilirdi arkadaşlar. Bu tutunma yaşasaydı da yaşa, yaşanınca da burada formasyonu iyice daraltıp bir karar aşamasına o zaman gelecekti ama o genel satış dalgasında T S K B'de yeni bir yükseliş içerisinde olduğu için sert bir düşüş yaşadı diyebiliriz arkadaşlar.
Onun dışında Kama'ya da baktığımız zaman Kama'nın da şu an bir doksan üç seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden geçmiş dönemde de bir doksan üç seviyesi sağlam direnç yapmıştı. Şu son döneme baktığımız zaman görebilirsiniz. Şimdi bir doksan üç seviyesi yine bir sağlam direnç olarak karşısına çıkabilir arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Yani bir doksan üçü geçmesi için sağlam bir hacim yapması lazım. Onun dışında indikatörlerimize de bakacak olur isek R S I'ye bakalım. İki tane açılmış. Birisini kapatalım hemen. R S I'ye baktığımız zaman o sert düşüşten sonra R S I de çok sert bir şekilde orta bandın altına indiğini gördük. Buradan sonra ne olmuş? Bir yukarı kırılım. Bugünkü o yatay hareketten sonra burada yataya bağlanır görüyoruz. Bir yukarı harekette orta bandın üstüne kendini atabilirse yetmişe kadar pozitifliğini koruyacaktır. R S I için konuşursak arkadaşlar, e, aklınızda bulunsun. Onun dışında Wave Trend'e bakalım. Wave Trend'de şu tarihte yirmi yedi Ocak'ta negatif kesişimi yapmış zaten o sert düşüşle beraber. Ama bunun doyumluluğunu aldığını düşünüyorum. İki gündür özellikle bugün de BIST yüzde bir satış, e, rüzgarı vardı. Ona rağmen pozitif kapattı T S K B. Burada yeşilin, e, yukarı yönlü dönüp şu seviyelerde bir pozitif kesişim yapabileceğini öngörüyorum. Wave Trend için konuşursak bunu da izleyip göreceğiz arkadaşlar. T S K B ile ilgili diyeceklerim bunlar. E, destek direnç olarak bir doksan üçün dirençli, bir yetmiş yedinin de dirayetli bir destek olduğunu demiştik. Şu üst direnç çizgimiz ve bir yetmiş yedideki destek çizgimiz formasyon olarak kabul edersek daralta-, daraltarak bir yataylık oluşturabilir son dönemlerde, ama yukarı yönlü de ani bir hareket yapabilir arkadaşlar. R S I'nin ve Wave Trend'in durumunu unutmayın. Şimdi İttifak Holding'e geçecek olursak, İttifak Holding'de de geçmiş dönemde bir çalışmamız vardı. Bir formasyon çalışmamız da olmuş. Güzel kırılım olmuş. İyice daralttığı dönemde kırılımdan sonra, e, des-, dirence doğru iki otuz iki direncine doğru iki günde güzel bir atak yapmış. E, üstüne atamamış. Geri bir çekiliş olmuş. İki günde bir düzeltme yaşamış. Sonraki iki günde de sert bir yükseliş daha olmuş arkadaşlar. Bu sert yükselişle beraber de burada fark ettiyseniz de alt trend çizgisi burada güzel bir destek görevi görmüş. Bunu da belirtelim. Formasyon alt trend çizgisi. Ee, son üç gün önceki sert satıştan da nasibini almış. Eğer almasaydı belki iki elli yediye doğru da bir hareket izlenebilirdi. Ama son iki güne bakacak olursak şu an için iki otuz iki iki kırk arasında bir yataya bağladığını söyleyebiliriz. Bugün o, e, satış rüzgarından da çok etkilenmemiş gibi gözüküyor. Şu anki iki otuz iki iki kırk, iki otuz iki direnci de burada destek görevi görebilir. Ama, e, Bundan emin olmak için bir on ayını daha görmemiz lazım diyebilir miyiz? Gerçi geçmiş dönemlere de baktığımız zaman buranın işlediğini söyleyebiliriz. iki otuz iki iki kırk arasında şu an bir yataylık var. Kısa bir e, marj, sekiz kuruşluk bir alanda yataylık olur mu? Küçük hacimlerle olur ama büyük hacimlerle zor. O yüzden iki elli yedi iki otuz iki arasında bir gitgeller yaşanabilir arkadaşlar. Bunu belirtmekte fayda görüyorum. E, hareketli ortalamalara baktığımız zaman yirmi ve elli günlük ortalamaların çok yakın olduğunu söyleyebiliriz. yirmi günlük iki otuz bir, elli günlük iki otuz ikide şu an güzel de bir destek olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Son üç güne baktığımız zaman buralarda iki otuz iki ile beraber bir destek sağlamış, güçlendirmiş o bölgeyi. iki on sekizde yüz günlük, bir seksen dokuzda iki yüz günlük ortalama aksi bir durumda aşağıda bekliyor. Bunu da belirtelim. Burada da bir kamaya bakacak olursak Kaufman'a iki otuz altıda şu an e, bura hem buranın üstüne atması tabii ki önemli. Bir üst bir alt bir üst bir alt olursa yataya ba- zaten bağ- bağlayabileceğini söylemiştik. O yüzden buranın üstünde haftalık kapanışlar önemli arkadaşlar. Son olarak da R S I'ye baktığımız zaman e, şu an orta bandın üstünde olduğunu evet görüyoruz. O üç gündeki düşüşten sonra sert bir düşüş olmuş. Bu düşüşle beraber bir yukarı bir aşağılık hareket var. O aşağılık hareketin e, düne göre bugünkü e, düşüşten dolayı olduğunu e, özür dilerim. Düne göre hacimsiz bir e, yükseliş olduğu için olabilir. Yani burada bir yataylık var. Bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağıda R S I gidecektir arkadaşlar. Eğer bir atak olmazsa. Son olarak da burada Wave Trend'e bakacak olursak <clears throat> pozitif kesişim on dokuz Ocak'ta vermiş. on dokuz Ocak'ta tam da bizim formasyonun kırılımının olduğu gün. <clears throat> Oradan da yükselişin devam etmiş. Tabi düzeltmeler yapmış. iki günlük bir düzeltme yapmış. Bu normal. Şu düşüş nor-, anormal bir şey. O da BIST yüz genelinde olan düşüşten dolayı olduğunu söyleyelim. Burada hala yön yukarı yönlü ama o düşüşten sonra bir yeşil kırılım olduğunu görüyoruz. Eğer bu şekilde devam ederse burada bir ne-, negatif kesişim olabilir. Ama son iki gündeki o pozitiflikten sonra e, yönünü yukarı yönlü, yönlü olabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Wave Trend için konuşursak üst banda da daha yoğun olduğunu söylemekte fayda var. T S K ve İttifak Holding ile ilgili diyeceklerim hemen hemen bunlar. Böyle videolardan haberdar olmak için arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.